Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. dersimize geldik. 5. dersimizde alıştırma yapacağız. Yani şimdiye kadar öğrendiklerimizle ilgili biraz pratik yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim deyip okumalarımıza geçelim. Razeka, razeka, razeka. Bakınız bu harekelerin adı neydi değerli arkadaşlar? Üstündü değil mi? Race'a, race'a, race'a. Qara'e, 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 qara'e. Darabe, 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 darabe. Bakınız hepsi üstün değerli arkadaşlar. Zahera, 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 zahera. Evet, üstün ne yapıyordu? Harfleri E, A şeklinde okutuyordum. Yedeke, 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 yedeke. Rafe'a, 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 rafe'a. Sabera, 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 sabera. Saika, saika, saika. Bakınız üstün, esre, üstün. Amile, amile, amile. Üstün, esre, üstün. Semi'a, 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 semi'a. Bakınız üstün, esre, üstün. Hamide, hamide, hamide. Feriha, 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 feriha. Nadice, nadice, nadice. Tafika, tafika, tafika. Saide, saide, saide. Rusulü, rusulü, rusulü. Huluku, huluku, huluku. Kütübü, kütübü, kütübü. Sülüsü, sülüsü, sülüsü. Kutile, kutile, kutile. Süile, suile, suile. Fehuve, fehuve, fehuve. Bakınız ötreye geldik değerli arkadaşlar. Üstün, ötre, üstün. Fehuve, fehuve. Samedü, samedü, samedü. Zükira, zükira. Bakınız burada hem ötre var, hem esre var, hem de üstün var. Gufira, gufira, gufira. Meradu, meradu, meradu. Ragibe, ragibe, ragibe. Evet değerli arkadaşlar, ne yaptık? 5. dersimizde alıştırmalar yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.